Toplumun değişik kesimleri arasındaki eğitim, sağlık, güvenlik, beslenme, barınma, korunma, istihdam, ücret ve gelir dağılımı gibi alanlarda ortaya çıkan farklılıkları, çatışmaları ve zıtlıkları giderme sosyal politikanın temel amaçlarıdır. Ülkelerin bu amaçları gerçekleştirebilmek için bir takım araçlar kullanmaları gerekir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, ulusal araç, kamu müdahalesi, kendi kendine yardım, sivil toplum, sendika özgürlüğüdür. Bu programı izledikten sonra sosyal politikanın teorik amaçları ve bu amaçlara ulaşmak için kullanılan araçlar nelerdir? Sosyal politikanın ulusal araçları arasında yer alan kamusal araçların belirleyici özelliği nasıl açıklanır? Kolektif kendi kendine yardım araçlarının sosyal politika açısından önemi nedir? Sosyal politikanın ulusal araçlarındaki değişimin nedenleri nasıl sıralanabilir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Çağdaş sosyal politikanın temel amaçları sanayi kapitalizminin ortaya çıkardığı sosyal sorunları çözmektir. Bu amacı gerçekleştirmek için de bazı araçlara gereksinim vardır. Sosyal politikanın ulusal araçları esas olarak iki grupta toplanır. Birinci grupta sosyal politika bilim dalının temel özelliklerinden biri olan kamusal alanda yer alma özelliğine dayanan araçlar yer alır. Bunlar kamu gücü ve otoritesini temsil eden yasal düzenlemeler, kamunun izlemiş olduğu eğitim, sağlık, güvenlik, adalet, istihdam ve ücret gibi kamusal politikalar ve yasaların ve politikaların uygulanmasından ve denetlenmesinden sorumlu kamusal kurumlardır. İkinci grupta ise kolektif kendi kendine yardım mekanizması yer alır. Bunlar halkın kendi özgür iradesiyle ortaya çıkardığı tamamen dayanışma, merhamet, acıma ve yardımseverlik duygularını yansıtan yardımlaşma ve dayanışma araçlarıdır. Bu araçların en önemlileri sendikalar, vakıflar, kooperatifler, dernekler ve diğer gönüllü yardım kuruluşları gibi tüzel kişilikleri olan kuruluşlardır. Ulusal araçlardan ilki kamusal alanda yer alma özelliğine dayanan araçlardır demiştik. Bunlardan biri olan kamu müdahalesiyle ilgili açıklamalarla programı sürdürelim. Özgürlük ve eşitlik temelli iktisadi liberalizm ve zenginliklerin kaynağı olan sanayi devrimi, başta işçiler ve onların aileleri olmak üzere toplumların güçsüz kesimlerinin durumlarını kötüleştirmiş, gelirin bölüşümünü daha da bozmuş ve toplumsal çatışmaların kaynağı olmuştu.
İktisadi liberalizmin yol açtığı bu ve benzer sorunları ortadan kaldırmak veya azaltmak amacıyla çalışma hayatına devletler müdahale etmek zorunda kaldılar. Bu müdahale ilk olarak işçilerin kendileri ve ailelerini çalışma hayatının tehlikeleri ve zararlarına karşı koruma şeklinde ortaya çıkar. İlerleyen dönemde sosyal demokrasi alanına geçmeyle ilgili gelişmeler koruma alanını ve kapsamını daha da genişletir. Bu açıklamalardan da anlaşılacağı gibi kamu müdahalesi devlet gücü ile ekonomik veya sosyal bir gelişmenin ortaya çıkardığı problemlerin giderilmesi demektir. Kamu müdahalesi düşüncesi ve araçları ülkenin ekonomik ve sosyal koşullarının ortaya çıkardığı ihtiyaçlara ve bunun şiddetine bağlı olarak sürekli değişir. Bu değişim bazen iç etkenlerle, bazen de dış etkenlerle olabilir. Peki nedir bu etkenler? Bunlardan ilki devlet anlayışının değişmesidir. Devlet kavramının ortaya çıktığı ilk dönemlerde devlete yüklenen görevler iç ve dış güvenliği sağlamaktır. İlerleyen zamanlarda ortaya çıkan ihtiyaçlara ve ekonomik, sosyal, siyasal ve hukuki anlamda yaşanan gelişmelerin sonucu bu görevlerden oldukça uzaklaşılır. Devlet en genel anlamda yoksulluk sorunu ile özel olarak da çalışma hayatına, sosyal politika ve sosyal hukuk araçlarını kullanarak müdahale etmekle sosyal adaleti sağlamak üzere yoksullar ve çalışanlar lehine tasarruflarda bulunmakla görevli kılınır. Görüldüğü gibi devlet anlayışındaki değişime bağlı olarak sosyal devlet algısı da değişir. Bazen bu algı güçlenir. Buna bağlı olarak devletin piyasaya müdahalesi artar. Müdahale araçları çeşitlenir. Algının zayıfladığı dönemlerde ise devlet rolünü azaltır ve bazı müdahale araçlarından vazgeçer. Demokratik toplumlarda siyasal iktidarların seçimle belirlenmesi de sosyal politika anlayışında önemli değişmelerin yaşanmasına yol açar. Gerçekten de iktidara gelebilmek için siyasal partiler arasındaki rekabet, sosyal politika kapsamında halka verilen hizmetlerin genişlemesine neden olmaktadır. Nedeni ne olursa olsun devletin büyümesi de toplumun ekonomik ve sosyal hayatı ile ilgili pek çok alanda rolünün artması anlamına gelir. Bu rol artışı devletin hem hizmet alanlarının genişlemesine hem de daha fazla harcama yapmasına neden olacaktır. Hizmet ve harcama alanlarının her biri yeni bir kamu müdahalesi şeklinde kendisini gösterir. Özellikle kriz sonrası bunalımın aşılamaması üzerine devletin piyasada aktif rol alması, piyasa müdahalesi anlayışının güçlenmesine ve kamu harcamalarının artmasına neden olur. 2008'in son çeyreğinde başlayan ve 2015'in sonlarında halen etkileri görülen ekonomik kriz buna örnek verilebilir. Piyasa ekonomisi anlayışının önem kazandığı bu yıllarda piyasa krizi kendi kurumları ve kurallarıyla aşamamıştır. Bu durumda kamu, para ve iktisat politikaları ile piyasaya müdahale etmiştir. Kamu müdahalesi, düşünce ve araçlarının değişme nedenlerinden biri de katılımcılık anlayışının genişlemesidir.
Klasik demokrasi anlayışının gelişmesi sonucu ülkelerde ekonomik ve sosyal hayata ilişkin kararların alınmasında siyasal iktidarların yanında sendikalar, dernekler, barolar ve odalar gibi sivil toplum kuruluşları da etkili olmaya başlamıştır. Bölgesel gelişmişlik farklılıkları, korunmaya muhtaç kesimlerin büyümesi, hümaniter, kültürel, dini ve askeri nedenler de kamu müdahalesi düşünce ve araçlarının değişmesine neden olurlar. Gelelim kamu müdahalesi araçlarına. Kamu müdahalesi araçlarından ilki yasal düzenlemeler demiştik. Diğerleri ise kamusal politikalar, kamusal kurumlar şeklinde sıralanıyordu. Yasal düzenlemeler toplumsal hayatı ilgilendiren konularda çıkarılan, bir taraftan devletin bu alanlara müdahalesiyle ilgili sınırları ortaya koyan, diğer yandan bu müdahaleyi meşru duruma getiren araçlardır. Bu yasal düzenlemeler de kısa, orta ve uzun vadeli politikaların birer ürünüdür. İzlenilen politikalar bağımsız bir araç olma özelliğine sahip değildir. Ancak her yasal düzenlemenin ve kamusal kurumun arkasında bir politikanın olduğu söylenebilir. Kamu müdahalesi araçları içerisinde önemli bir yere sahip olan kamusal sosyal politika kurumları hem kamusal sosyal politikaları hazırlayan hem de bu politikaları hayata geçiren kurumlar olarak ayrı bir önem taşır. Sosyal politikanın ulusal araçlarını kamusal alanda yer alma özelliğine dayanan araçlar ve halkın kendi özgür iradesiyle ortaya çıkardığı kolektif kendi kendine yardım mekanizması olarak ikiye ayırmıştık. Sanayi devriminin yarattığı ağır koşulların yol açtığı sorunları çözmek ve var olan düzeni koruyabilmek için ilk kamu müdahalesi araçlarının işçiler ve onların sorunlarına uygulandığına değinmiştik. Ancak yeni sanayi merkezlerinde sayıları giderek artan ve aynı ekonomik ve sosyal sorunlar içinde kalan işçilerin ortak bir bilince ulaşmaları çok da zor olmaz. İşçi hareketleri sendikalar aracılığıyla işverenler karşısında yeni bir denge durumunu ortaya çıkartırken aynı zamanda bu tecrübe ile güçlü bir sendikal kültürün oluşumunu da sağlar. Kolektif kendi kendine yardım araçları, demokrasi anlayışındaki gelişmeler, kamunun artan ve çeşitlenen hizmet yükleri, her alana yetişememe, kamusal düzenlemelerin çağın ihtiyaçlarına uyum gösterecek esnekliğe sahip olmaması ve özel olarak ilgilenilmesi gereken alanların her geçen gün çeşitlenmesi ve hacminin genişlemesi gibi nedenlerle ortaya çıkar ve gelişir. Kendi kendine yardım araçlarının amaçlarına gelince, bu amaçların başında kendi kendine yardımın ortaya çıkardığı tatmin duygusu yer alır. Demokrasinin gelişimine katkı yapma, sivil toplumu ortaya çıkarma ve güçlendirme, daha iyi yaşam koşullarına ulaşma, yurttaşlık bilincini geliştirme, devletin sosyal politika fonksiyonlarının geliştirilmesi ve denetlenmesi gibi amaçlar da diğer önemli amaçlardandır. Kısaca söylersek, hükümetlerin sosyal sorunlara yeterince zaman ayıramaması, sivil toplum kuruluşlarının modern toplum sorunlarını çözmeye talip olmalarına neden olur.
Sivil toplum kuruluşları bu ihtiyaçtan yola çıkarak insanı değiştirmeye, eğitmeye, maddi ve manevi refahlarını sağlamaya, yurttaşlık bilincini geliştirmeye, diğer toplumsal kesimlerle dayanışma bilincini geliştirmeye, toplumu daha çoğulcu hale getirmeye çalışırlar. Kolektif, kendi kendine yardımın en önemli aracı sendikalardır. Ekonomik, sosyal ve siyasal yapıda ortaya çıkan değişmelere bağlı olarak sendikalar yanında vakıflar, kooperatifler, dernekler, siyasal partiler ve gönüllülük esasında faaliyet gösteren diğer yardım kuruluşları da toplumlarda önem kazanmaya başlamıştır.
Programa sosyal politikanın ulusal araçlarının esas olarak iki grupta toplandığını belirterek başladık. Birinci grupta sosyal politika bilim dalının temel özelliklerinden biri olan kamusal alanda yer alma özelliğine dayanan araçlar yer alıyordu. Bunlar yasal düzenlemeler, kamusal politikalar ve yasalarla politikaların uygulanmasından ve denetlenmesinden sorumlu kamusal kurumlardı. İkinci grupta ise kolektif kendi kendine yardım mekanizması yer alıyordu. Bu araçların en önemlileri sendikalar, vakıflar, kooperatifler, dernekler ve diğer gönüllü yardım kuruluşları gibi tüzel kişilikleri olan kuruluşlardı. Halkın kendi özgür iradesiyle ortaya çıkardığı, tamamen dayanışma, merhamet, acıma ve yardımseverlik duygularını yansıtan yardımlaşma ve dayanışma araçları olan kolektif kendi kendine yardım hakkında verdiğimiz bilgilerle programı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Sosyal Politika ders kitabının 4. ünitesinde yer almaktadır.